Fiziksel aktif oyun çocukların temel motor becerilerinin geliştirilmesi için önemlidir. Avrupa'da çocukluk çağı obezitesinde birinci olmamız, dijital bağımlılıkların çocuklar arasında yaygınlaşması, göz rahatsızlıklarından bir tanesi olan miyopinin yaygınlaşmış olması, bunların hepsini topladığımızda fiziksel aktif oyunun neden önemli olduğunu bu şekilde açıklayabiliriz. Pediatrik araştırmalar fiziksel aktif oyunun çocukluk çağı obezitesinin engellenmesi, vücut ağırlığının düzenlenmesi, kan basıncının düzenlenmesi, vücuttaki kemik yoğunlaşması, mineralizasyon dediğimiz olayın gerçekleştirilmesi açısından önemli olduğunu söylüyor. Haftada 5 saat fiziksel aktiviteye ayıran çocukların ayırmayan akranlarına göre akademik değerlendirmelerde daha yüksek puan aldıkları belirtilmiş araştırmalarda. Aynı zamanda bilişsel kazanımların yanında sosyal ve duygusal yönden de çocuğu rahatlatacak bir oyun türü olduğundan bahsediyor araştırmacılar. Özellikle anksiyete, stres, hafif ve orta düzeyde depresyon gibi durumların fiziksel aktif oyun vasıtasıyla düzeylerinin azaldığını söyleyen araştırma sonuçları var. Özellikle itiş kakış oyunu esnasında çocukların frontal loblarının geliştiğini, olgunlaştığını gösteren araştırma sonuçları var. Fiziksel aktif oyun çocuğun nörolojik gelişimini destekleyen bir oyun türü olduğunun altını çizerek söyleyebiliriz.